Sultanahmet Blue Mosque.
Kruz turizmi biliyorsunuz en değerli turizm çeşidi. Geldiği şehre en fazla değer yaratan bir turizm şekli. İstanbul'da da bunun gelişmesi gerekiyor. Yıllardır konuşulan bir şey. Buna da büyük bir katkımız olacak. Mevcut hattın üzerinde kruz yolcuları için bir durak oluşturulacak Tophane tarafında. Galataport'tan gelen yolcular o özel duraktan kendilerine ayrılmış bir araca binecekler.
Turistik tramvay hattı için Galataport yakınlarına yalnızca turistlerin kullanabileceği bir istasyon oluşturulacak. Böylece buradan hareket eden tramvayla turistler yalnızca 17 dakikada tarihi yarımadaya ulaşabilecek. Aynı zamanda bölgeye turist taşıyan otobüslerin oluşturduğu trafiğin de önüne geçilecek.
Aynen. Çok teşekkürler.
Hava kirliliğinden kurtulmuş olacağız. Hem yolcularımız, misafirlerimiz konforlu bir seyahat yapmış olacak. Hem de oradaki yerel esnafla turistlerin bir biçimde kaynaşmalarını, alışverişlerine de biraz daha fazla zaman kalmış olacak.
Mevcut kaynakları kullanarak ek bir yatırım yapmadan ciddi bir değer yaratacağız ve 100'den fazla otobüsün her gün yarattığı kirlilikten ve park yerinden kurtulmuş olacağız.
Kruz gemileriyle İstanbul'a gelen turistler içerisinde iki geçiş hakkı bulunan bilet ve QR kodlarla bu tramvay hattını kullanabilecek.
16 milyon için çalışıyoruz.